Ben ham bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen geçelim hadi. Arkadaşlar şimdi bir şey deneyeceğiz. Ay, YouTube'a girdim yanlışlıkla ya. YouTube'a girdim. Durun bir dakika.
Hande Talabani Terezi Hande.
Evet arkadaşlar, şu anda girdik Roblox'a. Yavaş yavaş yükleniyor. Evet, açıldı. Alın size bunu. Şimdi arkadaşlar hangi oyun? Çark çevireceğim. Çıkış oyun oynayacağız. Durun da çevireceğim, ortaya geldi. O kurt oyunu mu? O ne ya? Evet. Önümüzde olanlar benim oynadığım oyun. Afolf or ot her yazıyor ve hemen gidelim. Et the foto foto manna. Arkadaşlar şu anda Ofolf or ot her yazıyor ve hemen karşımızda bir kurt ve uğuluyor. U yapıyor. <laughs> Kafasını oynuyor. Play, play diyelim. Elmasımı vermek istemiyorum. Verdim zaten bir oka. otuz bir tane elmasım kaldı. Üh, kurtum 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 kurtum. Kurtum ya işte. Burada birini gördüm. Şimdi yiyeceğim onu, korkmayın. Bir dakika, nerede o? Durun arkadaşlar, şimdi göreceğim nerede olduklarını. Şuradan çıkalım. Oyun çok çöküyor. Oyun çok çöküyor. Şimdi uğulayacağım. Herkes daha iyi görmek için. Ha, orada biri var, biri var. Koşalım arkadaşlar. Nerede bu? Aşağıda bir insan var. Ben görmüyorum ya. Lan gel. Balyoz. Balyoz. Balyoz.
Bakın orada biri varmış. Ben şu an sinirletti arkadaşlar. Karşı öldürürüm onu böyle. Çünkü ben sinirletmesin böyle. Neredeler? Ha, orada en uzakta bir kişi var abi. Ben onu nasıl yakalayayım? Bakın çok uzakta var. Böyle kurtlar demek ki sinirlendi mi görüyormuşlar. Geliyorum abi, geliyorum. Şöyle başlayalım. Bakın. Gel aşağı hadi. on iki saniye kaldı ya. Yakalayamayacağım ya. Hayır hayır. Ama yine de bir sürü paralı kupa bende. Yine de paralı kupa bende, korkmayın. Gördünüz mü? altı lira kazandı. Ben onu ne yapayım Allah aşkına ya. Şuradan bir şey alalım. Hı. Ben alacağım, evet. Evet, param yedi lira kaldı. Ne yapacağım ben? Hayır hayır hayır. Arkadaşlar şimdi başka bir oyuna gir. Kurt olsam girmem. Girmiyorum lan. Girmiyorum. Yaycıyım. Hehehe. Bu ne ya? Bu ne bu ne bu? Karaktere bir bakar mısın? Boz gözüküyor ya. Gelme. Gelme bak. Sen değilsin değil mi? Kafalar kap. Şunu. Kaç kaç kaç. O kurtu biliyordum işte. Neyse arkadaşlar. Videomuz bitti ekran şantta. Şu anda video var. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Durun videoyu kapatayım.